Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 40. yanlış hatırlamıyorsak 40. arkadaşlar 6 yıldız yüksek rütbeli karakterimizi atacağız. Bir bakalım 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 39. Burada Elsa <laughs> savaş puanı biraz yüksek, direkt araya sızmış arkadaşlar. 39. 40. olarak da kozmik sınıfında atalım. Çünkü yedeklerde benim S5'im var arkadaşlar ve nerede o? Yanlış yere tıkladık galiba. Şu katalizör burası. 5 günü kaldı. 5 gün sonra S5 yani çöpe <laughs> S5 çok enteresan olur. Cersei'yi atacağız arkadaşlar. Cersei'yi bir yükseltelim. Şöyle 6 yıldız R3 olarak o da kendine yerini alsın. Hem defansta hem de saldırıda oldukça etkili bir ablamız arkadaşlar. Şimdi diyor şöyle kozmiklere bir bakalım. Yükseltelim ve sonra R3'ünün saldırıdaki hasarına şöyle bir gözümüzde bir bakalım, bir dünya gözüyle görelim de sonra ne olur ne olmaz belli olmaz bu işler. Al bakalım buradan 45 tane daha. Birazcık da izomuz var. Biraz kristal açmıştık. Oradan biraz ekmek çıkarmıştık kendimize. Allah bereket versin. Bereketini gör, amin. <laughs> Ve arkadaşlar R3'e çıkarmış olduk. Vatanı millete hayırlı uğurlu olsun. Şöyle baktığımızda 15K savaş gücü, 5000 saldırı gücü, 33.000'de arkadaşlar. Sağlığı var Cersei'nin. Cersei'nin aslında oyun mekaniği oldukça kolay. Gidelim hemen şöyle kobay faremizin olduğu yerde bir gösterelim. Hem sağlık potu da birazcık almış oluruz. Bir tane bir tanedir, Allah bereket versin. Hemen şöyle gel kozmiklere, 6 yıldızlara. Cersei arkadaşlar. Cersei'nin yanında neymiş? Karşı türeşim takviye %10 enerji direnci kazanır ve rakibin enerji direnci maksimum limiti kaçtı falan filan falan filan. Burada ne var? Bir rakibin bloğunu bir adet engellemez takviyeyle kırıp geçen özel saldırılar kesin kırık. Mesela Herkül'le muazzam bir ikili oluyor. Gerçekten de muazzam bir ikili oluyor. Burada ne varmış? Sektirme takviyesinin süresi 6 saniye boyunca bir adet durdurulamaz kazanma şansı var. Bu da çok güzel. Cersei neymiş? Karşı türeşim takviyeleri artı 100, artı 200 blok becerisiymiş. Ve falan filan. Aslında sadece Herkül olsa yeterli oluyor arkadaşlar. Sadece Herkül yeterli. Hadi Herkül'le beraber bir giriş yaptıralım. Yapacağımız olay önce L2 atacağız. Sonra da arkadaşlar sürekli L1 spamlayacağız. Ama L2 atmadan önce biraz üzerimize takviye toplayıp onları hiddete çevireceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Cersei. Bakalım nasıl hasar vuracak. Ekmek çıkacak mı bize?
Bu arada biliyorsunuz savaş alanları da artık oyuna eklenecek yakın zamanda, 1 ay içerisinde veya 2 ay içerisinde. Orada da bize çok etkili olacak. Yani çok uzun dövüşler sürdürerek orada da bize bir güzellik yapacaktır Sersi. Sersiniz varsa elinizde tabii ki yükseltmenizi tavsiye edeceğiz. Şöyle gel bakalım. 8'deyken attım arkadaşlar. 9 tane hiddeti bastık. Artık bundan sonra L1 atarak hasarlara bak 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 bak. Sanki bana Corvus vicdansız. Geri çekilip atıyorsunuz arkadaşlar. Geri çekilip attığınızda engellenemez olursunuz. Rakipten uzaklaştığınızda engellenemez hale gelirsiniz. Bu durum karşısında da arkadaşlar otomatikman garanti kritik oluyor. Ve tabi bir de siper atmış, sersem atmış oluyorsunuz elemana. Geri çekilip basıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar hiddetlerinizin de süresini yenilemiş oluyorsunuz. Orada sersem verdikten sonra iki orta yapıp arkasına bir daha beşli combo çıkabiliyorsunuz. 2, 3, 4. Geri çek L1 at. Hemen ikili orta saldırı. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle yakışıklı bir ağır saldırı. Geri çekil. L1'i bas. Tak fişi bitirişi. Oynaması çok basit. Çok kolay arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi keyifli. Özellikle L1'in garanti kritik ve sersem vermesiyle beraber, bu arada sersem vermesi ve engellenemez olması sinerjiyle alakalı değil. Sadece garanti kritik alakalı. Uzakta durmanız lazım. Sersem kaldığı için 7'li combo yapabiliyorsunuz ve o 7'li combo da size arkadaşlar normalden daha hızlı güç barı kazanmanızı sağlıyor. Bir de bu arkadaşla denemesini yapalım. Tabii kanama zehir açık oynanmaması gereken bir karakter. Oynarsanız kendi kendinizi hırpalarsınız. Şimdi hemen bir tane ağır saldırı. Böylece parlatmayı da toplamış olduk üzerimize. Mesela bu parlatma arkadaşlar vurularak kaldırılmıyor. Yani Clairvoyant, Doktor Doom gibi karakterler o parlatmayı kaldıramıyor. Daha çok temassız takviyeleri etkisiz bırakan karakter. Supreme olur. İşte ondan sonra Diablo olur. Hemen atalım L2'mizi. Yine 9 hiddet geldi. 9 hiddet basit çıkıyor. Oha, 51.000 vurdu. Düz vuruşların güzelliğini kes. Geri çek. Bas. İsterseniz mesela bir orta bir ağır saldırıda çıkabilirsiniz. Tekrardan sektirmeye açtırmak için.
<laughs> Ağır saldırı hasarlarını kes. Ne kadar da çok kritik vuruyor vicdansız. Geri çek. Bas L1'ini. Ya üzerimize koştuğu için kritik atmadılar orada. Mesela şöyle geri çekil. Bloğunu kırdığında full artı full garanti kritik. 2 orta. Sonra orta, 3 hafif, bir orta daha. Yani klasik beşli combo. Hop geri çekil. Bas L1'e. <laughs> Blokta durmadı. Apache gibi üstüme koştu. Garanti kritik dediğim gibi bloktayken atıyor ama her türlü engellenemez ve sersemi kesinlikle atabiliyorsunuz. Böyle güzel, böyle kaliteli bir karakter arkadaşlar. Dediğim gibi hem defansta hem saldırıda oldukça etkili. Vatana, millete hayırlı olsun. Hasarının çok büyük bir kısmını gördüğünüz gibi düz vuruşlarıyla veriyor. Neredeyse 3'te 1'lik kısmını da özel saldırısıyla veriyor arkadaşlar. Ama çok fazla özel saldırı atmaya ihtiyaç var. Bu sebeple de dediğim gibi kanama zehri kapalı oynamanız daha iyi olur arkadaşlar. 10 üzerinden siz olsanız bugün diye kaç puan verirsiniz onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.